Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir e, pilot bölümdür. Deneme bölümüdür. E, bundan sonra her Galatasaray maçından sonra sizlerle birlikte olmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. E, bu konsepte ne yapacağız hemen ona geçeyim. Bu konsepte Galatasaray'ın o anki hafta, o haftaki maçını değerlendirip e, notlarımla sizlerle birlikte olacağım. Öncelikle e, Galatasaray Trendyol Süper Lig'in otuz birinci haftasında Hatayspor'la karşılaştı ve e, çok zorlu bir maç geçti Galatasaray adına. E, her ne kadar kolay geçmesi beklenen bir maç olsa da e, maçın gidişatı o yönde olmadı. E, etkili bir başlangıç yaptı Galatasaray maça. İlk yirmi yirmi beş dakika yoğun bir baskı, yakalanan iki net pozisyon, bir gol. E, Icardi'nin boş kaleye kaçırdığı bir pozisyon. Onun dışında etkili olan bir Galatasaray, top yüzü göstermeyen bir Galatasaray ilk yirmi yirmi beş dakika. Sonrasında Galatasaray golü bulduktan sonra Mertens'in ortasında Icardi'nin kafa vuruşunda gelen golle e, biraz daha rolantiye döndü iş. Top yapmaya başladı Galatasaray'ımız. E, Hatayspor buna karşılık olarak e, ilk yarının ortasından e, son beş on dakikasına kadar topa hakim oldu ve e, cılız da olsa birkaç tane atak yaptı ama e, Muslera'yı çok fazla göremedik. Bu ataklar sonucunda net bir pozisyon vermedi Galatasaray maçın ilk yarısında. E, maçın ilk yarısında ilk yarısında öne çıkan oyuncular bence Galatasaray adına Mertens'ti. Yani otuz yedi yaşında hiç göstermiyor. Yani bir yıl daha kalacağı şeklinde haberler çıktı. Umarım doğrudur. Umarım bir yıl daha hizmet eder bize ve onun kalitesinden, onun yeteneklerinden faydalanabiliriz. Ee, onun dışında Ziyech'i oynadığı süre boyunca beğendim. Ee, ilk yarı boyunca çok iyiydi. Birkaç tane topla driblingi vardı. Birkaç tane e, kafaya atılan topları vardı. Gerek Mertens'in olsun, gerek Icardi'nin kafasına attığı toplar. E, Ziyech ilk yarının iyilerindendi. Kötülerine gelecek olursak e, kesinlikle Zaha. Zaha evde yok. Yani sezon başında büyük umutlarla alınan bir Zaha inanılmaz kötü. Sezon başından beri oynadığı yaklaşık bir on on iki tane maç ya da daha fazla da olabilir, emin değilim, bakmadım sayılarına. Ama bunların maksimum beşinde etkili olmuştur. Biri United deplasmanı kısmen, diğeri e, Trabzon deplasmanı. Yani çok etkiliydi Trabzon deplasmanında. Onun dışında evde olduğu bir maç yok. Yani herhangi bir e, sekansta topla birlikte ne kat edebiliyor, ne pasları iyi, ne şutu var. Şut atması için kaleye yakın oynaması gerekiyor. Bunu kabullenmiyor kendisi. Yani yeni bir rolde oynamayı kabullenmiyor. O zannediyor ki Crystal Palace'taki Zaha'yım ben. Sol kanada veririm sırtımı, atar atar giderim, atar atar giderim. Abicim öyle bir fizik kapasiten yok senin şu anda. Senin en etkili olduğun maçlar Trabzon maçı ve e, United deplasmanı. Neden? Kaleye yakındın. Kaleye çok daha yakındın. E, sen şimdi forvet oynamak istemiyorsun. Ya da ikinci forvet de oynamak istemiyorsun. Icardi ile birlikte oynamayı kabul etse Icardi'nin arkasında hem Kerem'i de oynatabileceksin sol kanatta hem de Zaha'yı da kesmemiş olacaksın. Yani bunu da kabul etmiyorsun. E, ne topla driplingin var, ne boş alanda uzayabiliyorsun, ne adam geçebiliyorsun. E biz seni niye aldık baba? Biz seni bunlar için aldık. Yani Zaha inanılmaz kötüydü oyunda kaldığı süre boyunca. Onun dışında ilk yarıda bir e, penaltı pozisyonu beklentisi vardı Hatayspor'un ilk yarının son dakikalarına doğru Barış Alper'in eline çarpan pozisyonda. E, ben Galatasaraylıyım. Yani burada bu videoda ne kadar objektif olabiliyorsam o kadar objektif olmayı düşünüyorum. Ee, o pozisyonda el nizami pozisyonda olduğu için, yani doğal konumda olduğu için her ne kadar ele gelse de top bence penaltı olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında ilk yarı böyle bitti. İkinci yarıda bu tür maçlarda şu çok önemlidir. Ee, erken gelen bir gol, on üçüncü dakikada gelen bir gol. Ee, sonrasında iki üçü bulamadığınız her dakika rakibin direnci artar ve ümitlenmeye başlar. Ee, Hatay'da da bunu gördük. Hatayspor'da da bunu gördük. Ee, yani ikinci yarıda çok fazla top ezdik Galatasaray olarak ve rakibi oyunun içine dahil ettik. iki üçü bulamadığımız senaryolarda. Ee, yani bu tür maçlarda dediğim gibi iki üçü bulamazsan e, rakip son dakikalara bir gol sıkıştırıp senin e, iki puanla mani olabilirdi. Ama uf, yani Çok sıkıntılı yani bu tür maçlar çok sıkıntılı. bir sıfır bir sıfır nereye kadar bilmiyorum. Yani sezonun son sekiz maçına girilmişken oyuna bakılmaz. Evet ama bir yandan da düşünüyorum yani bu oyunla Fenerbahçe'ye karşı kendi evinde böyle oynarsan Fenerbahçe seni yener bu oyunla diye düşünüyorum. Ama bilemiyorum yani. Biz şu anda iki puanla iki puanlık farkı koruduk. Yani Fenerbahçe'nin kazandığını varsayarsak. Onun dışında notlarıma bir baktığım zaman Barış Alper'i yine çok beğendim. Maçın tamamına bakacak olursak Barış Alper sağ bekte başladığı maçı sağ önde bitirdi. Ve fiziksel açıdan inanılmaz bir futbolcu. Yani ben böyle bir şey görmedim. Biraz daha tekniğini oturtturursa müthiş bir joker olabilir. Yani şu anda da aynı şekilde kesinlikle. Onun dışında maçla ilgili genel bir şeyim yok yani. Herhangi bir şeyim yok. Icardi'yi çok istekli buldum. Icardi attığı golle geri döndü ve yakaladığı iki tane net pozisyon var. Birisi boş kale, diğeri de karşı karşıya pozisyonda kaleci yarım çalımladı, vurdu. Erce'nin bacaklarıyla çıkardığı bir top vardı. Yani hırslıydı ilk yarıda, özellikle her topa bastı, her topu istedi. Ee, ilk yarıda dediğim gibi bir gol, bir tane net pozisyon boş kaleye, bir tane de kafayla vurdu ama rakibin yüzünden dönen bir top vardı. Icardi böyle giderse son sekiz, son yedi maçın büyük bir e, başrolü olabilir. Onun dışında e, heh, şuna gelelim. elli dak-, elli sekizinci dakikada offside'dan iptal edilen gol. Yani bir taç atışı oluyor sanırım. Orada bir taç atışı oluyor. O taç atışından sonraki ortada Muslera, Muslera inanılmaz bir hata yapıyor. Şurada bir bakalım. Yani burada bir taç atışından gelen bir pozisyon. Muslera çıkıp çıkmama konusunda tereddüt ediyor ve e, faul bekliyor burada Muslera ama faul yok bence. Kesinlikle faul yok burada. İkili mücadele. E, her ne kadar kalecinin dokunulmazlığı olsa da e, ceza sahası içinde. Ama Muslera'nın bu tip çıkışları çok riskli yani bu bu sene çok fazla gördük bunu.
Ee, yani kendisine çok büyük saygım var. on üç sene beş yüz maç, on altı on yedi kupa, altı lig şampiyonluğu, say say bitmez yani ama Muslera'nın böyle hatası oluyor yani. Sezonda iki üç tane oluyor. Bu hata payını bu sezon çok erken bitirdiğini düşünüyorum. Yani burada bir puan kaybı olsaydı bu pozisyondan sonra yani yine Muslera Muslera'lığını devam ettirecekti ama benim gözümde e, bir tık kredisi düşmüş olacaktı. Onun dışında diyecek çok fazla bir şeyim yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.